SBC Monster'a hoş geldiniz. Bu videoda program sayesinde tam 30 tane oyuncu seçimi öğesini otomatik açıp seçtirteceğim. Player Pick açarken daima en yüksek reytingli olan oyuncuyu seçmek veya varsa özel kartı seçmek en mantıklısıdır. Bu seçim işlemini hangi durumlarda otomatik yapsın istiyorsanız sağ taraftaki ayarı doğru ayarlamanız yeterli. Program seçeceği oyuncuları kendisi seçer, en son onayı verirken buradaki ayarınıza bakar. Mesela tüm kartlarda en doğru seçimleri yap ama benim onayımı bekle diyebilirsiniz. Veya sadece özel kart var ise benim onayımı bekle diyebilirsiniz. Veya sadece çoklu özel kartlar var ise benim onayımı bekle diyebilirsiniz. Veya benim onayımı bekleme, sen en doğru seçimi yap ve onayla diye ayar yapabilmektesiniz. Ben burada sadece çoklu özel kartlar var ise seçim işlemini onaylamayı bana bırak diye ayar yapıyorum ve işlemi başlatıyorum. 30 tane player pick açılacak şimdi. Çok heyecanlıyım. Umarım çok yüksek reytingli oyuncular gelir. Oyuncu seçimleri yapılırken eğer özel kart var ise şu şekilde kutlama sesi çıkacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri SBC Monster'a bekliyoruz.